Hayat ve Eğitim kanalından herkese merhabalar. Kanser tedavisi gören yapımcı ve yönetmen Didem Şahin maalesef yaşamını yitirdi. 2010-13 yıllarında Habertürk'ün belgesel kuşağında yapımcı ve yönetmen olarak görev yapan başarılı isim Didem Şahin ne yazık ki kansere yenik düştü. Acı haber İstanbul Büyükşehir Belediyesi Medya İlişkileri Koordinatörü ve basın danışmanı Ceren Akdağ verdi. Akdağ kötü haberi duyurduğu paylaşımında Didem Şahin dün gece yarısı Hakk'ın rahmetine kavuştu. Tüm basın camiasının, sevenlerinin ve hepimizin başı sağ olsun, zaten melektin ifadesini kullandı. Şahin bugün saat 14'te Florya Basınköy Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Küçükçekmece Kanarya Mezarlığı'na defnedildi. Almanya'da doğan Didem Şahin, Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi Radyo, Televizyon ve Sinema bölümünden mezun olduktan sonra İngiltere'ye giderek Birkbeck Üniversitesi'nde senaryo eğitimi aldı. Daha sonra British Council bursu ile yüksek lisansını belgesel film yapımı ve yönetmeni üzerine Londra'daki Brunel Üniversitesi'nde tamamladı. Yapım, yönetim ve kameramanlığını üstlendiği ilk belgesel filmi Beyrut'a Gittiğimi Anneme Söylemeyin oldu. 4. Uluslararası Bodrum Film Festivali'nde SİYAD tarafından en iyi Türk belgesel filmi seçildi. Beyrut'a Gittiğimi Anneme Söylemeyin 2. Altın Salkım Kıbrıs Belgesel Film Festivali'nde profesyonel kategoride övgüye değer bulundu. Ayrıca belgesel 44. Altın Portakal Film Festivali ve 15. Adana Altın Koza Film Festivali de dahil olmak üzere birçok film festivalinde gösterildi. Şahin merkezi Londra'da bulunan One World Trust organizasyonu Brunel Üniversitesi ve Eskimez Film tarafından desteklenen Lady Muhtar belgeselini Haziran 2009'da tamamladı. Film yurt içinde ve yurt dışında birçok festivalde gösterildi. Berlin Film Festivali kapsamında düzenlenen Berlinale Talent Campus'un 2010 yılı programına belgesel yönetmeni olarak seçilen Didem Şahin'in futbol ve siyaset ilişkisini irdelediği Benim Ali Sami Yen'in belgeseli Uluslararası Spor Filmleri Festivali TV kategorisinde birinci oldu ve Milano Uluslararası Spor Filmleri Festivali'nde gösterildi. Belgesel 48. Antalya Altın Portakal Film Festivali, Mimarlık ve Kent Filmleri Festivali dahil birçok film festivalinde finalist oldu. Benim Ali Sami Yen'im Habertürk TV'de iki bölüm halinde yayınlandı. 7 bölge 14 bölüm olarak hazırlanan ekoloji konulu Son 7 Adım belgeselinin Borneo Yağmur Ormanları bölümünü pilot olarak çeken Şahin ayrıca No Soshi belgeselini Al Jazeera TV'ye de çekti. Uluslararası Al Jazeera Belgesel Film Festivali'ne yarışma filmi olarak seçilen belgesel uluslararası ve ulusal birçok mecrada gösterildi. Kültür Bakanlığı tarafından yapım desteği alan iki projesi Milli Atlet Gamze Bulut ve Afrika'da çektiği Birikama belgesellerini 2014 yılında tamamlayan Şahin'in en son Batı Afrika'da çektiği Ebola'nın Gölgesinde adlı belgeseli TRT World ve TRT Belgesel kanalında yayınlandı. 2013 yıllarında Habertürk TV'de belgesel kuşağında yapımcı ve yönetmen olarak görev yapan Didem Şahin, son olarak 58. Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde Acı ve Tatlı isimli belgeseliyle yarıştı. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Sayın Didem Şahin'e Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.